Şimdi Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Şu sarı konuşuyor. Tamam mı? Altındakinin dişisi kanadı tutuk. Yalnız yavruda sıkıntı yok. Anlatabiliyor muyum? Şu erkek, şunlar yavru. Japonexler var, kıvırcık Japonexler. Tamam. Şu yavru yeni yeme düşmüş bak. Aha bu yavru. Aha bu yeni yeme düşmüş bak bu yavru. Şunu alalım da koyalım yerine. Dur tamam dur.